Merhaba arkadaşlar, Mehmet Hoca ile İnkılap Tarihi dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde Bir Kahraman Doğuyor ünitesini işleyeceğiz. Arkadaşlar bu ünite içerisinde karşımıza çıkacak olan bazı kavramları tanıyalım. Birinci kavramımız inkılap. İhtiyacı karşılamayan kurumların tamamen ortadan kaldırılması ve yerine çağdaş kurumların oluşturulmasına inkılap diyoruz. Örneğin saltanatın kaldırılıp yerine cumhuriyet rejiminin kurulması. Bir notumuz var arkadaşlar. İlk defa oluşturulan bir kurum inkılap özelliği taşımaz. İkinci kavramımız ıslahat. Var olan bir yapı üzerine yapılan tadilattır. Yani o yapıyı tamamen kaldırmak değil, üzerinde değişiklik yapmak. Daha da iyi hale getirmek. Amaç o yapıyı iyileştirerek devam etmesini sağlamaktır. Üçüncü kavramımız ihtilal. Mevcut yasalara ve kurumlara baş kaldırdır. Fransız ihtilalinde bu durumu görüyoruz arkadaşlar. Fransa halkı krala karşı ayaklanmıştır. Biz bunu Fransız ihtilali olarak ifade ettik. Eğer ordu iktidara karşı bir ayaklanma gerçekleştirmiş olsaydı biz buna darbe ismini verecektik. Arkadaşlar Osmanlı Devleti altı yüz yirmi üç yıllık bir döneme sahip. Bu dönemin arkadaşlar başlangıçta iyi olduğunu biliyoruz ama son dönemleri, son yüzyıllarında sarsıldığını gözlemlemekteyiz. Şimdi bunun üzerinden e, konumuza devam edelim. Osmanlı Devleti on dokuz ve yirminci yüzyıllarda siyasi, sosyal ve ekonomik açıdan sarsılırken Avrupa ise her yönüyle gelişme içerisindeydi. Osmanlı bu kötü gidişi durdurmak için ıslahatlar yapmış, dağılma ve parçalanmayı önlemek için demokratikleşme çabaları içerisine girmiştir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bu demokratikleşme adımlarıyla çeşitli fikir akımlarının neler olduğunu şimdi görelim. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin demokratikleşme adımları tamamen Osmanlıcılık fikrinin e, hayata geçirilmesiyle ilgilidir. Demokratikleşme adımlarında azınlıklara çeşitli haklar tanıyan Tanzimat Fermanı ve bu hakların daha da geliştirildiği Islahat Fermanı yapılmış. Daha sonra halkın devlet idaresine ortak olduğu bir yönetim sistemine, bir rejime geçilmiş arkadaşlar. Buna biz meşrutiyet ifadesini kullanıyoruz. Meşrutiyette padişahın yanında halkın da siyasal iktidara ortak olduğunu ifade etmek isterim. Birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyette arkadaşlar demokratikleşme adımları gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Arkadaşlar Osmanlı'daki fikir akımlarıyla devam edecek olursak Osmanlıcılık, Osmanlı topraklarında yaşayan herkes ayrım yapılmaksızın Osmanlı vatandaşı kabul edilecektir.
Fikrine biz Osmanlıcılık diyoruz. Biliyorsun Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar kimler var? Sırplar var, Bulgarlar var, Yunanlılar var, Rumlar var, Ermeniler var. Bir sürü farklı etnik kökene sahip insan var. Ve bunları bir arada tutmak oldukça zordu. Çünkü Fransız İhtilali arkadaşlar her milletin kendi devletini kurmasını e, ifade ediyordu. İnsanlar bu de, milletler e, bu fikir etrafında toplanarak kendi devletlerini kurmak için Osmanlı yönetimine karşı başkaldırı içerisindelerdi. Ve Osmanlı bunu önlemek için de arkadaşlar Osmanlıcılık fikrini ortaya atmış ve herkesi ayrım yapılmaksızın Osmanlı vatandaşı kabul etmiştir. Arkadaşlar bu fikrin savunucuları Namık Kemal ve Ziya Paşa'dır. Bunu unutmayalım. Hemen şuraya ifade edelim. Namık Kemal ve arkadaşlar Ziya Paşa. Arkadaşlar ikincisi İslamcılık. İslamcılık dediğimiz bütün Müslümanların halife etrafında birleşmesini ifade eden fikir akımıdır. Bu fikrin savunucusu Mehmet Akif arkadaşlar Ersoy'dur. Arkadaşlar batıcılıkla devam edecek olursak, batıcılık batının bilim ve teknolojisini alıp kullanmayı hedef alan fikir akımıdır. Bu fikri arkadaşlar Tevfik Fikret savunmuştur. Hemen buraya onu da yazalım. Tevfik Fikret. Son olarak Türkçülük akımıyla devam edelim arkadaşlar. Türkçülük Osmanlı'da yaşayan Türkleri bir araya getirmeyi hedefleyen fikir akımıdır. Bunun ise arkadaşlar temsilcisi Ziya Gökalp'tir. Arkadaşlar devam edecek olursak Avrupa'nın gelişmesiyle arkadaşlar Avrupa ülkeleri Orta Çağ karanlığından kurtulmuş, yeni çağdan itibaren siyasi, sosyal, ekonomik ve bilimsel açıdan gelişme içerisine girmiştir. Arkadaşlar gelişmeyi sağlayan bazı etkenler vardır. Bunlardan birincisi arkadaşlar coğrafi keşifler. Coğrafi keşifler arkadaşlar Avrupa'nın arkadaşlar zenginleşmesine sebep olmuştur. Çünkü Avrupa Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak için alternatif yollar bulmaya çalışmış ve bu yolları da bulmuştur. Bu durum arkadaşlar Avrupa'yı arkadaşlar coğrafi keşifler ne yapmıştır? Zenginleştirmiştir. Arkadaşlar Avrupa Rönesans'la sanatta ve edebiyatta gelişme göstermiştir. Yine arkadaşlar Avrupa reform hareketlerini gerçekleştirerek kilisenin baskısından kurtulmuştur.
Arkadaşlar aydınlanma çağı ile arkadaşlar Avrupa'da bilim gelişmiştir. Fransız İhtilali ile arkadaşlar Avrupa e, demokratik rejimlere geçmiştir. Arkadaşlar sanayi inkılabı ile de Avrupa makineyi keşfetmiş, kas gücünden makine gücüne geçmiş ve buna bağlı olarak da seri üretim gerçekleştirmiştir. Tüm bu gelişmeler arkadaşlar Avrupa'nın gelişmesini sağlamış. Avrupa gelişirken Osmanlı bu durumun karşısında oldukça olumsuz etkilenmiştir. Örneğin coğrafi keşiflerle Avrupa yeni yollar bularak Osmanlı'ya bağımlı olmaktan kurtulmuş. Osmanlı Devleti ise arkadaşlar kendisinden alışveriş yapan İpek ve baharat yolları aracılığıyla kendisinden alışveriş yapan Avrupalıları bu coğrafi keşifler sonrasında kaybetmiştir. Arkadaşlar devam edelim. Bu kavramların, coğrafi keşiflerin, e, Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı'nın etkilerinin, Osmanlı Devleti üzerine etkilerinin neler olduğu üzerine e, bir kez daha duracak olursak, coğrafi keşifler arkadaşlar on beşinci yüzyıldan itibaren başlayan ve on yedinci yüzyıl ortalarına kadar devam eden yeni kıtalar, okyanuslar ve deniz aşırı toprakların keşfedilmesine sebep olan dönemdir. Başlangıçtaki amacı doğunun zenginliklerine ulaşacak alternatif yollar bulmaktır arkadaşlar. Peki coğrafi keşiflere Avrupalıları iten nedenler nedir arkadaşlar? Bakıldığı zaman pusulanın arkadaşlar Avrupa'ya getirilmesi biliyorsunuz Çinler tarafından bulunmuştur. Gemicilik tekniğinin ilerlemesi, e, İpek ve baharat yolları Müslümanların elinde olması, dünyayı tanıma düşüncesi, Hristiyan yayma düşüncesi, kralların keşifleri teşvik etmesi sebepleriyle arkadaşlar coğrafi keşifler gerçekleştirmiştir. Coğrafi keşiflerin Osmanlı'ya en büyük zararı ekonomik alanda olmuştur. Bunu bilelim. Arkadaşlar Fransız İhtilali ile devam, devam edecek olursak, Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da krala karşı çıkan halk hareketine diyoruz. Bunun sebepleri var arkadaşlar. Fransa toplumu sınıflıydı arkadaşlar. Asiller, din adamları ve halk. Halk ciddi anlamda eziliyordu. Bu ezikliğe karşı halkın krala karşı bir ihtilali söz konusu oldu, ayaklanması söz konusu oldu ve bin yedi yüz seksen dokuzda bu olay gerçekleşti. Tabii ki halkın arkadaşlar filozof ve aydınların fikirlerinden etkilenmeleri de oldukça önemlidir ve ekonomik sıkıntılar da halkı ayaklanmaya itmiştir. Arkadaşlar ihtilalle birlikte neler gerçekleşmiş onu görelim. Tabii ki filozof ve aydınların ortaya koyduğu fikirlerdir bunlar. Milliyetçilik, eşitlik, insan hakları, demokrasi, hürriyet, milli irade gibi kavramlar arkadaşlar bu ihtilalle ön plana çıkmıştır.
Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar çok uluslu yapısı, milliyetçilik, Fransa'nın arkadaşlar ortaya koyduğu özellikle milliyetçilik kavramı Osmanlı Devleti'nde oldukça olumsuz bir etkiye sebep olmuştur. Çünkü Osmanlı bir imparatorluktu. Bünyesinde farklı etnik kökene sahip olan bir sürü millet vardı ve bu milletler arkadaşlar Osmanlı'ya karşı ayaklanarak bir bir kopmaya başladılar. Bu da Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü zedelemiştir. Arkadaşlar yine Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesi ve akabinde sömürgecilik faaliyetleri yine Osmanlı Devleti'ni oldukça olumsuz etkilemiştir. Bununla devam edecek olursak üretimde kas gücünden makine gücüne geçişe biz sanayi inkılabı diyoruz. Sanayi inkılabı ile seri ve hızlı üretim başlamış, sanayinin gelişmesi için ham madde ve pazar sorunu ortaya çıkmış, sanayileşmiş ülkeler arasında da sömürgecilik yarışı başlamıştır arkadaşlar. Bu durum daha sonraki dönemde Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep olmuştur. Şimdi ise arkadaşlar sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne olan etkisini görecek olursak, Avrupalı devletler ile rekabet edemeyen Osmanlı Devleti'nin sanayisi gelişemedi. Osmanlı Devleti yeraltı ve yerüstü kaynakları ile sanayileşmiş devletler için iyi bir ham madde ve pazar kaynağı olarak görüldü. Ekonomisi kötüleşen Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerden borç para almak zorunda kaldı ve aldığı borçları ödeyemeyince de bin sekiz yüz seksen bir yılında Duyunu Umumiye İdaresi'nin Osmanlı topraklarında kurulmasına sebep oldu. Arkadaşlar Genel Borçlar İdaresi olarak da Duyunu Umumiye'yi biliyoruz. Arkadaşlar şimdi ise Mustafa Kemal'in hayatıyla devam edecek olursak, öncelikle Mustafa Kemal'in ailesiyle başlayalım. Babası Ali Rıza Bey gümrük memurudur. Kereste ve tuz ticaretiyle daha sonraki yıllarda uğraşmıştır. Annesi Zübeyde Hanım ev hanımıdır. Okuma yazma bilmektedir arkadaşlar. Kültürlü bir Osmanlı kadındır. Arkadaşlar toplam altı kardeştir Mustafa Kemal. Hayatta kalan kardeşi ise Makbule Hanım'dır. Diğer kardeşleri küçük yaşlardayken vefat etmişlerdir. Arkadaşlar Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında arkadaşlar Selanik'te doğmuştur. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etmiştir. Bunu biliyoruz. Selanik'te doğmuş. Selanik Osmanlı batıya açılan kapısıdır. Önemli bir ticaret ve liman ve kültür şehridir Selanik. İlk ve orta öğrenimini bu şehirde tamamlamıştır diyoruz. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in eğitim hayatıyla devam edecek olursak, Mustafa Kemal annesinin isteğiyle mahalle mektebine başlamış. Daha sonra babasının istediği çağdaş eğitim veren Şems Efendi İlkokulu'na gitmiştir. Babası vefat ettikten sonra arkadaşlar bir süre okuldan uzak kalan Mustafa Kemal daha sonra arkadaşlar Mülkiye Rüştiyesi'ne, yani ortaokuluna arkadaşlar Selanik'teki Mülkiye Rüştiyesi'ne e, girmiştir. E, kendisi küçüklüğünden beri asker olmak istediği için Mülkiye Rüştiye'deyken arkadaşlar askeri ortaokul sınavlarına hazırlanmış ve sınavı kazanmış. Daha sonra askeri Rüştiye'ye arkadaşlar kayıt olmuştur. Buradaki öğretmenlerden Yüzbaşı Mustafa Bey var. Bu matematik öğretmenidir. Kendisine e, kendi ismiyle Atatürk'ün Mustafa Kemal'in adının da Mustafa olması dolayısıyla Kemal adını, olgunluk anlamı taşıyan Kemal adını ona vermiştir.
Daha sonra ise arkadaşlar Manastır'a giden Mustafa Kemal burada askeri idadi yani liseyi okumuştur. Burada arkadaşlar Mustafa Kemal'in hayatını, fikir hayatını etkileyen önemli kişiler var. Sınıf arkadaşı Ömer Naci özellikle edebiyat alanında. Ee, Mehmet Tevfik Bilge arkadaşlar öğretmenidir. Tarih alanında. Yüzbaşı Nakiüddin arkadaşlar Yücekök. Bu ise Fransızca alanında Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkilemiş ve Fransızcayı Yüzbaşı Nakiüddin Yücekök'ten öğrenmiştir. Harp Okulu'na bakacak olursak arkadaşlar İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp, Harp Akademisi. Mustafa Kemal daha sonraki eğitim hayatına İstanbul'da devam etmiş. Burada arkadaşlar Osmanlı'nın yönetim merkezi olan İstanbul'da gazetelerden gazeteler ile yakından ilgilenmiş ve Osmanlı'nın arkadaşlar problemleriyle bu dönemde ciddi anlamda ilgilenmeye başlamış ve gazeteler çıkartarak arkadaşlar bu durumu dile getirmeye çalışmıştır. Harp Akademisi, İstanbul Harp Akademisi'nde yine ülke sorunlarıyla yakından ilgilenmiş ve buradan arkadaşlar kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştur. Arkadaşlar Mustafa Kemal'i etkileyen olaylar ve kişiler var. Mustafa Kemal'i etkileyen olaylar doğup büyüdüğü ortam, Osmanlı'nın durumu, yaşadığı olaylar ve Fransız ihtilalidir. Yine Osmanlı Mustafa Kemal'i etkileyen kişilere bakacak olursak arkadaşları, öğretmenleri, yerli ve yabancı düşünürler Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkilemiştir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'i etkileyen yerli yazarlara bakacak olursak Ziya Gökalp milliyetçilik, Namık Kemal vatan sevgisi, Tevfik Fikret batıcılık ve inkılapçılık, Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar yine milliyetçilik alanında Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Yabancı düşünürlere bakacak olursak yine Fransız ihtilalinin hazırlayıcı kişilerdir bunlar. Arkadaşlar Jean-Jacques Rousseau, Voltaire ve Montesquieu arkadaşlar Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkilemiştir. Özellikle bu kişilerin ortaya koyduğu demokrasi, milli irade, halk, arkadaşlar hürriyet gibi fikirler Mustafa Kemal'in de gelecekte kuracağı yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin fikri altyapısını oluşmasına katkı sunmuştur. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in askerlik hayatına bakacak olursak öncelikle şuradan başlayalım. Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuş ve ilk görev yeri olarak arkadaşlar Şam beşinci Ordu'ya atanmıştır. Buradaki otuzuncu Süvari Alayı'nda görev yapmıştır. Arkadaşlar Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurarak burada arkadaşlar görevini devam ettirmiştir. Daha sonra arkadaşlar burada bin dokuz yüz beş yılında bakın görev e, tarihi olarak buna bakalım arkadaşlar. iki yıl görev yaptıktan sonra Mustafa Kemal buradan Manastır'daki üçüncü Ordu'ya tayin olmuş bin dokuz yüz yedi yılında ve burada da iki yıl görev yapmış. Daha sonra arkadaşlar Mustafa Kemal'in görev yaptığı yer bin dokuz yüz arkadaşlar dokuz yılında Hareket Ordusu'dur. Hareket Ordusu ile Selanik'teki Hareket Ordusu ile bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul'daki isyanı bastırmada da görev almıştır. Mustafa Kemal'in görev aldığı bu olay otuz bir Mart isyanı olarak bilinmektedir. Hemen şuraya yazalım. otuz bir Mart isyanı.
Arkadaşlar otuz bir Mart isyanı meşrutiyete karşı olanların çıkarttığı bir isyandır. Hareket ordusuyla Mustafa Kemal e, ordunun kurmay başkanlığını yapmıştır. E, Hareket Ordusu'nun başkanı Mahmut Şevket Başka, Mahmut Şevket e, Paşa'dır. Arkadaşlar e, Mustafa Kemal de e, ordunun ikinci adamıdır ve isyanın bastırılması da e, önemli rol almıştır. Arkadaşlar bin dokuz yüz dokuz yılından sonra arkadaşlar Mustafa Kemal'in görev yeri arkadaşlar Trablusgarp olacaktır. Trablusgarp arkadaşlar Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kalan son toprağıdır ve burası arkadaşlar İtalyanlar tarafından işgal edilmek istenmiş ve buraya Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar denizden gönderecek ordusu yoktur. Karadan geçme şansı da yoktur çünkü İngilizler Süveyş kanalını kapatmış durumdalar. Mustafa Kemal arkadaşlar Şerif e, kod adıyla ve gazeteci kılığında Trablusgarp'a gelmiş. Derne, Tobruk ve Bingazi'de halkı örgütleyip İtalyanlara karşı arkadaşlar mücadele vermiş ve İtalyanlara burada arkadaşlar yenmiştir. Bu durum arkadaşlar Mustafa Kemal'in aynı zamanda Trablusgarp Savaşı ilk askeri başarısıdır ve rütbesi de bundan dolayı arkadaşlar binbaşılığa e, yükseltilmiştir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in görevi burada bittikten sonra Balkan Savaşları yıllarında arkadaşlar Mustafa Kemal Gelibolu Yarımadası'nda yer almış. Gelibolu arkadaşlar biliyorsunuz Çanakkale'de bulunmaktadır. Çanakkale'nin Gelibolu ilçesi ve şuradaki yarımadayı ifade etmekte. E, bu Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in görev yerinin burası olması daha sonra yaşanacak olan Çanakkale Savaşları'nda burayı iyi tanıdığı için başarılı olmasına da sebep olacaktır. Arkadaşlar e, bu Balkan Savaşları'nda Mustafa Kemal e, Edirne'nin alınmasında ve Dimotoka'nın alınmasında önemli katkıları olmuştur. Balkan Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal arkadaşlar görev yeri olarak Sofya'daki askeri ateşe olarak e, Sofya'daki görevine tayin olmuştur bin dokuz yüz on üç yılında. Arkadaşlar bundan sonra devam edecek olursak burada tabii ki tekrar mahiyetinde bir harita gerçekleştirmiştim. Siz de bu haritayı arkadaşlar durdurup üzerinde tekrar aynı konunun çalışmasını yapabilirsiniz. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda görev yapmış arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaştığı üç adet cephe vardır. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale cephesi. Burada arkadaşlar Anafartalar'da, Arıburnu'nda ve Conkbayırı'nda ciddi başarıları var. Çanakkale cephesi Mustafa Kemal'in dünya tarihinde, dünya siyasi tarihinde ve dünyada adını duyurduğu bir cephe olmuştur. Çanakkale Savaşları'nın arkadaşlar her yıl anıldığını da biliyoruz. Bu aslında Mustafa Kemal'in ciddi bir başarısı ve katkısıyla gerçekleşmiştir arkadaşlar ve burada kendisine albaylık rütbesi verilmiştir.
Buradaki görevinden sonra Mustafa Kemal bin dokuz yüz on altı yılında Kafkasya cephesinde görev yapmış ve orada da arkadaşlar aldığı başarılardan dolayı özellikle Muş'un ve Bitlis'in Ruslardan geri alınmasından dolayı e, elde ettiği başarıları var ve Tuğgenerallik görevi arkadaşlar rütbesi burada kendisine verilmiştir. Daha sonra arkadaşlar bin dokuz yüz on yedi yılında Mustafa Kemal Suriye cephesine gönderilmiş. Burada yedinci Ordu'da ve Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nda görev yapmıştır. Burada arkadaşlar Alman komutan Limon Van Sanders'le yaşadığı bazı problemler vardır. E, ve bu problemlerden sonra Mustafa Kemal zaten İstanbul'a geri dönecektir. E, Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra. Mustafa Kemal'i biz Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar e, görüyoruz. Mustafa Kemal biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık e, çalışmalarını yapmış. Daha sonra da arkadaşlar savaş döneminde de bazı savaşlarda bizzat yer almıştır. Arkadaşlar on dokuz on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İstanbul'dan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a kadar üç günlük bir yolculuğu var. Burada arkadaşlar Samsun'a, Samsun'un Havza'ya, Amasya'ya, Erzurum'a ve Sivas'a kadar uzanan bir yolculuğu var. Bu hazırlık, Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde ziyaret ettiği genelge ve kongreler yaptığı şehirlerin isimlerini burada görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar savaşların başladığı dönemde Batı cephesinden Mustafa Kemal iki savaşa bizzat başkomutan olarak katılmıştır. Daha önceki savaşlar birinci İnönü, ikinci İnönü ve Kütahya Eskişehir savaşlarında arkadaşlar e, ordunun başında İsmet İnönü var. E, Sakarya e, Savaşı öncesinde yenilgi var arkadaşlar Kütahya Eskişehir savaşlarında. Bu yenilginin sorumlusu Mustafa Kemal kabul ediliyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal sorumluluğu üzerine alacak ve Sakarya Savaşı'nda ordunun başına başkomutan olarak geçecektir. Bu savaş kazandıktan sonra arkadaşlar Büyük Taarruz'da da yine Mustafa Kemal'i biz başkomutan olarak görevinin başında olduğunu görüyoruz savaşta ve bu savaştaki başarısından sonra da kendisine mareşallik rütbesi verilecektir. Arkadaşlar tarihimizde iki komutanın e, mareşallik rütbesi vardır. Birinci Mustafa Kemal, bir de e, arkadaşlar Fevzi Çakmak mareşallik rütbesine sahiptir. Böylece arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.